Tarih her zaman yerleşik imparatorlukların görkemli surlarından ibaret değildir. Kimi zaman bozkırın derinliklerinden gelen bir ses dünyanın düzenini kökten değiştirir. Bu Hunların sesiydi. Onlar göğün altındaki en büyük askeri makinelerden birini kurdu. Çin Seddi'ni anlamsız kılan, Roma'yı titreten bir güç. At sırtında doğup at sırtında ölen bu savaşçılar, Metehan önderliğinde sadece bir göçebe kabile değil, tarihin ilk düzenli ordusunu kuran dehayı temsil ediyordu. Bu ordu, modern askeri organizasyonun temelini atacaktı. Peki bu disiplin, bu hız ve bu yenilmezlik nasıl sağlandı? Tarihin en korkulan ordularından biri olan Asya Hun ordusunun sırlarını, stratejilerini ve komuta yapısını inceleyeceğiz. Onlu sistemden okçuluğa, disiplinli askeri yaşamdan Metehan'ın dehasına. Başlıyoruz. Hun ordusunun kalbinde tüm zamanların en etkili askeri organizasyon prensibi yatıyordu. Onlu sistem. Metehan'ın bu sistemi kurmasının temel sebebi farklı kabileleri tek bir bayrak altında, hiyerarşik bir düzende birleştirmekti. Bu sistem tamamen coğrafi veya kabile bağlarından bağımsız bir yapı oluşturuyordu. En alt birim 10 kişilik mangaydı. Bunların başında onbaşı yani yüzbaşı yer alıyordu. Yüzlük birlikler binliklere, binlik birliklerse 10.000 askerden oluşan tümenlere ayrılırdı. En büyük askeri birim olan tümenlerin komutanı doğrudan Kağan'a bağlıydı. Bu hiyerarşi sadece asker sayısını bilmeyi sağlamazdı. Aynı zamanda hızlı hareket eden göçebe ordunun anlık komuta yeteneğini de artırırdı. Savaş alanında verilen emirler hiçbir zaman bozkırın karmaşasında kaybolmaz, anında en alt birime kadar ulaşırdı. Bu disiplin Hunların her zaman rakiplerinden bir adım önde olmasını sağladı. Düzenli ordu kavramının en önemli tanımı buradadır. Bir komuta zinciri, disiplin ve savaş zamanı dışındaki barış döneminde bile ayakta tutulan profesyonel bir güç. Çin gibi yerleşik devletler yalnızca savaş tehlikesi olduğunda asker toplarken Hun ordusu sürekli göreve hazırdı. Dahası Metehan bu sistemi sadece savaş için değil, devlet yönetimi için de kullandı. Ordunun komuta kademeleri aynı zamanda devletin idari kademeleriydi. Bu ordu ve devletin tek bir vücut gibi hareket etmesini sağlayan, sivil ve askeri gücün iç içe geçtiği benzersiz bir modeldi. Ancak disiplin tek başına zafer getirmezdi. Hunların asıl gücü dünyanın en ölümcül silahında yatıyordu. Atlı okçuluk. Hunların birincil gücü olan atlı okçuluk bir savaş sanatıydı. Hunlar doğuştan binici olarak kabul edilirdi. Çocukluktan itibaren at sırtında büyüyen bu savaşçılar, at üzerinde dört nala giderken bile isabetli atış yapabiliyordu.
En önemli silahları modern kompozit yayların atası olan bileşik yaylardı. Bu yaylar, geleneksel ahşap yaylara göre çok daha yüksek menzil ve delici güce sahipti. Bu, Hunların ağır zırhlı Çin askerlerine karşı üstünlük kurmasını sağladı. Partiyan vuruşu, geriye atış, Hun taktiklerinin simgesiydi. Geri çekiliyormuş gibi yaparak düşmanı peşine takar, ardından aniden geriye dönerek isabetli ok yağmuruna tutarlardı. Bu düşmanın psikolojisini bozan ve saf dışı bırakan manevra ve aldatmaya dayalı benzersiz bir stratejiydi. Hunların bir diğer dehası ıslıklı oklardı. Metehan'ın emriyle kullanılan bu oklar, havada giderken çıkardıkları ıslık sesi sayesinde atışın hedefi ne olursa olsun tüm ordunun aynı anda tek bir noktaya saldırmasını sağlıyordu. Bu sesle komuta edilen önceden planlanmış bir topyekün saldırı sinyaliydi. Silah çeşitliliği sadece okçulukla sınırlı değildi. Yakın dövüşte kısa kılıçlar, mızraklar ve savaş baltaları kullanılırdı. Ancak Hun ordusunun ana stratejisi temas etmemek, yormak ve uzaktan imha etmekti. Zırhları genellikle deri ve hafif metallerden yapılırdı. Bu zırhın koruma gücünü düşürse de hareket kabiliyetini ve hızını maksimize ediyordu. Tüm bu silah ve taktiklerin tek bir amacı vardı. Düşmanla kendi şartlarınızda savaşmak. Hunlar yerleşik bir orduyu asla kalıcı bir çatışmaya zorlamazdı. Saldırır, kaçar, yorar ve düşmanın erzak yollarını keserek onları yavaş bir ölüme mahkum ederlerdi. Yıkıcı yıpratma savaşı. Hun ordusunun başarısı sadece disiplinli askeri yapısı ve üstün silahlarından değil, aynı zamanda Metehan'ın stratejik vizyonundan da kaynaklanıyordu. Metehan, askeri gücün sadece savaş meydanında değil, diplomaside ve siyasette de bir araç olduğunu çok iyi biliyordu. Han Hanedanlığına karşı izlediği politika bunun en çarpıcı örneğidir. Hunlar, Çin'i doğrudan ilhak etmek yerine onları vergiye bağlamayı tercih etti. Bu dehasının kanıtıdır. Çin'in zenginliklerini alırken yönetimin ve asimilasyonun getireceği yükten kaçınmak. Bu stratejik bir boyunduruk sistemiydi. Kayıtsız, şartsız itaat testi. Tarihçilerin bahsettiği bir diğer detay ise ordunun disiplinidir. Metehan, ordunun kendisine olan bağlılığını test etmek için en sevdiği atı, eşini ve hatta Kağan'ın kendisini vuran okları kullanarak askerlerinden gözü kapalı itaat beklemiştir. İtaat etmeyenlerin anında idam edilmesi, ordunun Kağan'ın iradesi etrafında birleşmesini sağlamıştır. Savaş planlarında ise savaşmadan kazanmak ilkesi esastı. Hun ordusu, düşmanın tedarik hatlarını keserek, onları kendi güçsüzlük noktalarına çekerek ve ardından hızlı bir vuruşla yok ederek zafer kazanırdı. Bu sadece bir askeri değil, aynı zamanda lojistik ve psikolojik bir üstünlüktü. İşte bu onlu sistem, bu atlı okçuluk ve bu stratejik vizyon, Asya Hun Devleti'nin sadece bir göçebe kabileler birliği değil, tarihin seyrini değiştiren, yenilikçi bir askeri imparatorluk olmasını sağladı. Hunların kurduğu bu düzen, yüzyıllar sonra dahi etkisini sürdürdü.
Onlu sistem Türk ve Moğol imparatorluklarının temel askeri organizasyon yapısı oldu. Bugün bile birçok modern ordunun temel hiyerarşik yapısı Asya'nın bozkırlarında doğan bu dehadan izler taşır. Asya Hun Devleti bize coğrafyanın bir kader olmadığını, düzenin ve stratejik dehanın en kalabalık düşmanları bile dize getirebileceğini gösterdi. Metehan'ın dehası sadece bir imparatorluk inşa etmedi. Askerlik sanatının kurallarını yeniden yazdı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tarihin derinliklerine yaptığımız bu yolculukta bir sonraki durağımızda hangi medeniyeti inceleyelim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.